Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba arkadaşlar. E, tabiatın bu kainatı yaratmış olamayacağını okuduğumuz dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sualle başlıyor ders. Eğer desen mevcudat tabiata isnat edilse böyle acip muhaller olur. Yani biz e, ilk dersimizde, bundan önceki dersimizde tabiatın kainatı yarattığını kabul etmeye kalkarsak e, aklın kabul etmeyeceği çok şeyler olacağını okumuştuk. İmtina derecesinde müşkülat olur. Acaba zat-ı ehad ve samede verildiği vakit o müşkülat nasıl kalkıyor? O suhubetli imtina, o suhuletli vücuba nasıl inkılap eder? Yani bunu Allah yarattı dediğimizde nasıl bu zorluklar çözülmüş oluyor? El cevap. Birinci muhalde nasıl ki güneşin cilve inikası kemal-i suhuletle külfetsiz en küçük zerrecik camdan tut ta en büyük bir denizin yüzüne kadar feyzini ve tesirini misali güneşçiklerle gayet kolayla gösterdikleri halde. Yani e, yine bir önceki dersimizde okumuştuk bu temsili. İşte bir güneş e, bütün cam parçacıklarına ve su damlalarına yansıyordu. Eğer onları e, Allah'a, daha doğrusu o güneşin onlara yansıdığını kabul etmezsek her bir parçacığın içerisinde küçük birer güneşçik olduğunu kabul etmek lazım geliyordu. Fakat eğer bir güneş onlara yansıyor denildiğinde akılın bunu kabul etmesi çok kolay oluyor. Öyle de her bir mevcut doğrudan doğruya zatı ehad ve samede verilse vücut derecesinde bir suhulet, bir kolaylık ile ve bir intisap ve cilve ile her bir mevcuda lazım her bir şey ona yetiştirilebilir. Yani güneş yansıdığı vakit işte güneşin sadece şekli geçmiyor. Işığı da geçiyor, ısısı da geçiyor. Aynen öyle de e, Cenab-ı Allah da mahlukata esmalarını yansıttığı zaman, tecelli ettirdiği zaman e, Cenab-ı Allah'ın da e, esmaları onlarda kısmen görünebiliyor. İşte Basir ismi tecelli ediyor, görmek kabiliyeti oluyor. Yoksa gören bizim gözümüzün kendisi değil biliyorsunuz. Göz sadece bir pencere bu alemi görebilmek için. Görüntü zaten beyinde oluşuyor. Halbuki insan gözü kapalıyken de mesela rüya görebiliyor. Yani mesele fiziki değil tamamen. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani küçücük bir birkaç gramlık bir et parçası yani göz dediğimiz şey. Görüntünün oluşması beynin yaptığı bir faaliyet ve harika bir faaliyet.
Eğer o intisap kesilse, eğer e, o güneşten yansımıyor denilse, yani Allah e, bunu yapıyor denilmezse ve o memuriyet başı bozukluğa dönse, o zaman çünkü e, bir disiplin altında olmayacaktır. Ve her bir mevcut kendi başına ve tabiata bırakılsa, işte yağmurlar yağdı, şimşekler çaktı ama işte öyle kısa bir süre değil canım, yüz milyon yılda oldu vesaire, ne, ne fark ediyorsa, o vakit imtina derecesinde yüz bin müşkülat, imkansızlık derecesinde yüz bin zorluk ve suhubetle sinek gibi bir zihayatın, kainatın küçük bir fihristesi olan gayet harika makineyi vücudunu icat eden, içindeki kör tabiatın kainatı halk ve idare edecek bir kudret ve hikmet sahibi olduğunu farz etmek lazım gelir. Bu ise bir muhal değil, belki binler muhaldir. Çünkü bizim mesela küçücük bir hayat sahibi sinek, fakat içerisinde onun kainatta bulunan pek çok maddeler, elementler var. Yani adeta kainatın bir küçük özeti, bir numunesi gibi. Peki eğer Allah yarattı demezsek, şimdi o küçücük kainatın küçük bir özeti olan o sineğin e, vücudunu, o harika vücudunu hem de yani. Çünkü incelendiği zaman muazzam fenler ve muazzam bir sanat görünüyor sineğin vücudunda çalışan. E şimdi bunu tabiat yaptı dersek eğer, e, kainattaki dağınık vaziyette bulunan maddeler onun vücudunda toplandığı için kainatı yaratıp idare edecek bir kudret sahibi olduğunu kabul etmek gerekir tabiatın. Bu ise bir değil binler muhaldir, binler defa bu imkansızdır. Elhasıl nasıl ki zat-ı vacibi vücudun şerik ve naziri mümteni ve muhaldir, öyle de rububiyetinde ve icadı eşyada başkalarının müdahalesi şerik zati gibi mümteni ve muhaldir. Yani Cenab-ı Hakk'ın zatı nasıl ortak kabul etmezse icraatı da kabul etmez ortağı. İcraatlarında da ortağı yoktur Allah'ın. Nasıl ki bir adam bir padişaha askerlik veya memuriyet cihetiyle intisap etse, bu harika bir temsil. Bunu anladığımız zaman zaten maksat anlaşılacak. Bir adam bir padişaha askerlik veya memuriyet cihetiyle intisap etse, bağlansa, tabi olsa yani, o memur ve o asker o intisap kuvvetiyle, yani işte devlet namına dediğinde yüz bin defa şahsi kuvvetinden fazla işlere medar olabilir. Ve padişahı namına bazen bir şahı esir eder. Ne yapar? Bir şehri göç ettirebilir. Devlet namına padişahın emridir der. Bazen düşman ülkenin, düşman ordunun şahını esir alabilir.
Çünkü gördüğü işlerin ve yaptığı eserlerin cihazatını ve kuvvetini kendi taşımıyor ve taşımaya mecbur olmuyor. Yani neye ihtiyacı varsa devleti ona temin ediyor. O intisap münasebetiyle padişahın hazineleri ve arkasındaki noktayı istinadı dayanak noktası olan ordu, o kuvveti, o cihazatı taşıyor. Mesela ülkelerin birbirlerine gönderdiği elçiler gibi düşün. Bir elçi tek başına şahsi kuvvetiyle hareket etmiyor. Devletin namını orada bulunduğu için devletinin ismiyle orada hürmet görüyor ve e, o dayanak noktasıyla şahsi kudretinin üzerinde işler yapabiliyor. Demek gördüğü işler şahane olarak bir padişahın işi gibi ve gösterdiği eserler bir ordu eseri misillü harika olabilir. Nasıl ki karınca o memuriyet cihetiyle Firavun'un sarayını harap ediyor. Yani nasıl ki bir memur padişaha, e, padişahın emrine girdiği zaman onun namıyla hareket ettiği gibi bir karınca da kulu olduğu cihetle Allah'a bağlandığında, e, Allah'ın bir memuru olarak hareket ettiğinde Firavun'un sarayını harap ediyor. Sinek o intisap ile Nemrut'u gebertiyor. Bunlar zamanının çok büyük krallarıydı. Değil mi? Cenab-ı Allah birisini sinekle, birisini karıncalarla e, harap etti. Ve o intisap ile, bakın aynı mantıkla enteresan bir yere bağlıyor. Buğday tanesi gibi bir çam çekirdeği koca çam ağacının bütün cihazatını yetiştiriyor. Yani küçücük bir çekirdekten tonluk ağaç çıkıyor. Bu malzeme bunun içine nasıl sıkıştırılır? Evet, eğer intisap olsa, eğer Allah'a bağlansa o çekirdek kader ilahiden bir emir alır, o harika işlere mazhar olur. Allah'tan emir alır, şöyle hareket et, böyle yap, o harika işlere mazhar olur. Eğer o intisap kesilse, o çekirdeğin hilkati, yaratılışı koca çam ağacının hilkatinden daha ziyade cihazat ve iktidar ve sanata iktiza eder. Yani çekirdeği yaratmak ağacı yaratmaktan daha zor olur. Çünkü dağdaki kudret eseri olan mücessem çam ağacının, o cisimleşmiş, göz önünde görünen çam ağacının bütün azaları ve cihazatıyla o çekirdekteki kader eseri olan manevi ağaç da mevcut bulunması lazım gelir. Bütün o parçaların onun içine sıkıştırılmış olması gerekir. Çünkü o koca ağacın fabrikası o çekirdektir. İçindeki kaderi ağaç kudretle hariçte tezahür eder, cismani çam ağacı olur. Yani kaderde manevi olarak yazılmış bulunan hangi elementin nereye gideceği, ne kadar birleşecekleri o zaman maddeten çekirdeğin içerisinde bulunması icap eder.
Eğer o intisap kesilse, o memuriyetten terhis edilse, yapacağı işlerin cihazatını ve kuvvetini belinde ve bileğinde taşımaya mecburdur. Yani işte bir askerin mesela devlet namına deyip de yaptığı işlerin zorluğunu, kolaylığını bir düşünün. Bir de aynı askerin devletten terhis edildikten sonra, askeriyeden terhis edildikten sonra aynı işi yapmaya kalksa ne yapacak? Bu sefer e, gerekli olan bütün cihazatı belinde taşıması gerekecek. İşte e, devletin tanklarını, toplarını, silahlarını, araçlarını, değil mi? O vakit o küçücük bileğindeki kuvvet miktarınca ve belindeki cephane adedince iş görebilir. Yani küçücük iş görebilir. Evvelki vaziyette gayet kolaylıkla gördüğü işleri bu vaziyette ondan istenilse elbette bileğinde bir ordu kuvvetini ve belinde bir padişahın cihazat harbiye fabrikasını, yani işte savaşlar için gerekli olan malzemeleri ürettikleri fabrikanın fabrikasını yüklemek lazım gelir ki güldürmek için acip hurafeleri ve masalları hikaye eden maskaralar dahi bu hayalden utanıyorlar. Yani bir çekirdeğin içine, çam çekirdeğinin içerisine koca ağacın malzemeleri sıkıştırılmış dense maskaralık olur herhalde, değil mi? Elhasıl vacib bir vücuda her mevcudu vermek vücut derecesinde bir suhulet var. Allah yarattı demek çok kolay. Ve tabiata icat cihetinde vermek imtina derecesinde müşkül ve harici daire-i akliyedir. Aklın bunu kabul etmesi mümkün değildir. Çünkü bütün kainatı idare eden zat, kainatta dağınık vaziyette bulunan şeyleri bir araya getirip ortaya bir sanat eseri koruyor, koruyor, e, koyuyor demek mantıklı ve kolaydır da. Fakat tabiat bunu yapıyor demek, aklı olmayan, gözü görmeyen, değil mi? Sağır ve serseri tesadüflerle hareket eden, isterse bir milyon yıl geçsin yani. Milyarlarca yıl beklesek bir tane narın olmasını bekleyemezdik. İçindeki intizamı düşündüğünüz zaman. Mısır'ı düşünün. Bir koçan mısırı küçükten başlayıp büyüğe doğru gidip küçüldüğün, küçülen o mısırı milyarlarca yıl beklesek bir tanesinin çıkmasını bekleyemezdik. Tesadüfen denge olmaz, ölçü olmaz. Milyar yılda geçse olmaz. Trilyon yılda geçse olmaz. Bunu tabiat yaptı demek de işte maskaralık olur, hurafe olur. Yani bu akıl dairesinin dışındadır. Allah rızası için El Fatiha.